Arkadaşlar bu videomda sizinle beraber e, ders yaptığım videoda demiştim ki burçlar hakkında vereceğim. E, bu videoda da burçlar hakkında veriyorum. Şimdi size burçlar e, e, gidin, yolda gidince birbirine değse ne olur ona bak. Ki döver, kim döver, kim uduzur, kim bir şey olur. Onlara bakıyoruz. Haydi videomuza geçelim. Ar- Arkadaşlar Ee, şimdi şeye bakıyoruz. Ee, ikizler e, versus e, ikizler versus e, e, boğaya bakıyoruz. Bakalım. Arkadaşlar çarpı çarpışın çarpışıyor. Şimdi size nasıl göstereyim, izleyin. Bakın. Omuz çarpıyor. Sonra e, boğa dönüyor. Ne yapıyorsun diyor. İkinci defa gidince yine omuz atıyor. İkizler bu sefer e, boğa bu sefer sinirlenip kafa atıyor. Arkadaşlar üçüncüde ise yine çarpışıyorlar. Ve ikizler sinirlenip yumruk vuruyor. Vuruyor. Şey şeyde kafası değiyor e, bir demir yere. Yani bu savaşta da kafa V S'de kazanan ikizler oluyor. Şimdi ikinci e, bölmedeki burçların kapışmasına geçiyoruz. Haydi bakalım. Ya keçiyorlar. Omuz atıyorlar. Sonra dön. Ha, bu arada bu burçlar demedim arkadaşlar. Burçlar şey oluyor. E, e, Əqrəb versus aslan. Bakalım. Aslan geçti, vurdu omuzu. Əqrəb döndü, bir tane koydu. Əqrəb sinirlendi, vurdu. Aa, sonra aslan vecini almadı. O biri böyle, o biri ikinci çarpışmada geldi. Bu ay bu sefer e, əqrəb sinirlendi. Yumruk vurunca aslan yumruğunu tutup vurdu karnından yumruğu. Sonra üçüncü çarpışmada ise aslan çok sinirlenip koydu yumruğu ve bu kapışmada aslan kazandı. Ee, kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.